Dostlar merhaba. 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. ENS Yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Kıymetli dostlarım, bu soru bankasını İşler Kitap Evleri'nden temin edebilirsiniz. Tüm şubelerde mevcuttur. Aynı zamanda bu videonun yorumlar kısmına bir link sabitleyeceğim. Oradan da temin edebilirsiniz. Peki bugün ne yapacağız? Bugün kitabımızdaki o sistematik ilerleyişe göre sözün inceliği temasında 3. haftanın konu tekrar testlerini çözeceğiz. Yani hocam buraya kadar işlediğimiz konuların bir pekiştirmesini yapacağız. Haydi sorularımız gelsin ve dersimize başlayalım. Evet, kitabımızda 31. sayfa 3. hafta 1. konu tekrar testi. Bu parça aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Bir bakalım. Duymuş ki birçok yaz hastalığının sebebi meyvelerdir. Meyvelere karşı nefreti o kadar büyüktür ki onlardan bahsedilmesine bile tahammül edemez. Hatta en saygı duyduğu bir adamı meyve yerken görse ona karşı hürmetinin büyük ölçüde azalacağını itiraf eder. Ben onun aksine meyveleri sırf hastalık verdikleri için severim demiş. Yani şimdi baktığımız zaman burada değerli dostlar bir hikaye anlatılmıyor değil mi? Makale bilimsel bir yazı değil. Bir edebi eseri ele alıp onun iyi ve kötü yönlerini ortaya koymuyoruz. Yani eleştiri de değil. Birini karşımıza alıp yani alanında uzman bir kişiyle onun uzmanlık alanıyla ilgili bir soru cevap da yapmıyoruz. Bu adam burada meyvelerle ilgili kendi düşüncelerini bizimle paylaşmış. Kanıtlanmaya dayalı bir yazı değil. Dolayısıyla bu bir denemedir dostlar. Peki gelelim ikinci soruya. Şöyle aldık hemen. Evet. Ne demiş? Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Hem bir yardımcı düşünce sorusu hem de buraya kadarki gördüklerimiz. Mesela eleştiri güç iştir diyor. Demek ki eleştiriyle ilgili bir yazı. Bir anlamda sanattan bile güç. Söz gelişi romancı nedenlerini anlamaya çalışmaksızın duygularla yaptığı seçmelere güvenebilir. Sıradan bir okur ise kitabın kendisine bir şey getirip getirmediğini, dokunup dokunmadığını, kendisini ilgilendirip ilgilendirmediğini, onu sevip sevmediğini bilmekle yetinir. Eleştirmen bütün bunların nedenlerini okura açıklamakla görevlidir. Bunun için kitabın getirdiği şeyleri belirtmesi, onu neden sevdiğini söylemesi, kitap üstüne kesin yargılar belirtmesi gerekir diyor. Yani okuyucunun kitabı sadece kendi açısından değerlendirdiği söylenebilir mi? Evet, okuyucu bakar, beğendim der, beğenmedim der, geçer.
Eleştirmenin esere pek çok farklı yönüyle yaklaşması gerekiyor mu? Nedenlerini açıklayacaktı. Niçin iyi olduğunu, niçin iyi olmadığını belirtecekti. Kesin yargılara varacaktı. Eleştirinin oldukça zor bir iş olduğu, zaten girişte söylemedim hocam. Eleştiri güç bir iştir. Eleştirmenin okuyucuya bir şeyleri açıklamakla yükümlü olduğu zaten zorunluydu. B ve D neredeyse aynı. Bir eleştirmenin kişisel fikirlerinin eleştiride çok önemli olmadığı. Olur mu canım? Kendince bazı kesin yargılara, onu neden sevmediğini söyleyecek. Bunlar kişisel olmaz mı? Elbette kişisel olur. O zaman cevabımız E seçeneği olacaktır. Gelsin hocam üçüncü sorumuz. Ahmet Haşim'den alınan bu paragraf için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bak bu sefer seçeneklerimiz kısaymış, size tavsiyem. Yardımcı düşünce sorularında eğer seçenekler kısaysa seçeneklerden başlayın. Ben diliyle oluşturulmuş öznel bir metindir. Şurayı alalım. Yazar seçtiği bir konuyu özgürce anlatmıştır. Sade anlaşılır bir dil kullanmıştır. Deneme türündeki bir yazıdan alınmıştır. Okur olay içinde yaşatılmak istenmiştir. Şimdi şöyle baktığımız zaman E seçeneği birazcık sırıttı. Niye? Çünkü olay içinde yaşatılmak genellikle öykülerde olur hocam, romanlarda olur. Bir öğretici metinde, anıda vesaire pek fazla olmaz. E sırıtıyor şu anda. Bir bakalım. Hiçbir şey lisan kadar ağaca benzemez. Lisanlar tıpkı ağaçlar gibi mevsim mevsim rengini kaybeder. Ölü yapraklarını dökerler ve tazelerini açarlar. Lisanın yaprakları kelimelerdir. Edebi bir metni okurken daha düne kadar canlı bir anlamı olan melek kelimesinin bugün tamamen ömrünü tamamlamış, renksiz ve şekilsiz bir söz haline geldiğini hissettim. Kendi görüşlerini herhangi bir konu hakkında bizle paylaştı. O zaman deneme türünde midir? Evet. Sade anlaşılır bir dil? Kesinlikle hocam. Hiç yabancı sözcük yok. Şurada sadece bir lisan sözcüğü var. Onu da bilmiyorsan yani 9. sınıftasın, lisan dil demektir. Yazar seçtiği bir konuyu özgürce ifade etmiş. Tabii ki ben diliyle oluşturulmuş. Yani kendi düşüncelerini anlatıyor. Bak hissettim diyor. Tam da tahmin ettiğimiz gibi bu parça bir öyküden alınmadı. Bir olay içinde yaşatma yok. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Gelsin hocam dördüncü sorumuz. Haydi bakalım. Hangisinde deneme ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Ele alınan konunun ispatlanma zorunluluğu yoktur. Kesinlikle. Bu olay sadece nerede vardı hocam? Makale dediğimiz türde değil mi? Makale. Şöyle kodlayın demiştim. Bak kanıtın K'sı bir tek makalenin içinde var. Sohbet, deneme, fıkra bu yönüyle makaleden ayrılır. Sohbet, deneme, fıkrada kanıtlama ihtiyacı yoktur. Sadece buradan yola çıkarak bile makalenin özelliklerini deneme, fıkra vesaire yorumlayıp karşılaştırabilirsiniz. Devam edelim.
Konu sınırlaması yoktur. İnsanı ilgilendiren her şey denemenin konusu olabilir. Yani illa da şu konuyu işleyeceğiz diye bir kaide yok. Nesnel bir tutumla kaleme alınan yazılardır. Hayır, makaleler nesnel bir tutumda yazılır. Bu türün dünya edebiyatındaki öncüsü Fransız sanatçı Montaigne'dir kesinlikle. Türk edebiyatında Suud Kemal Yetkin, Nurullah Ataç, evet böyle kodlamıştık değil mi? Denemeyi getiren Nurullah Ataç, onu daha da ileri götüren Suud Kemal Yetkin'di. Günlerin getirdiği, günlerin götürdüğü adlı eserleri de bu şekilde aklımızda tutacaktık. Evet, cevabımız C seçeneği. Gelsin hocam 5. sorumuz. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi günlerin getirdiği, denemeyi getiren Nurullah Ataç'tı. Tamam, bu onun. Mavi ve Kara Sabahattin Eyüpoğlu kesinlikle. Düşün payı Mehmet Kaplan'ın değildir dostlar. Beş Şehir Ahmet Hamdi Tanpınar'ındır. Doğru. Bu ülke Cemil Meriç'indir. Doğru. Peki hocam düşün payı kimindir? Suud Kemal Yetkin'indir. Unutmayın. O halde cevabımız da C seçeneği olacaktır. Evet, gelsin hocam 6. soru aldık şöyle. Dil ve anlatım özellikleri dikkate alındığında bu parça aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmış olabilir? 2-3 günden beri sert bir kış rüzgarı esiyor. Gökyüzü karardı. Yağmurlar dinlenmeden yağıyor. Akşam karanlığında sokak ışıkları kışa özgü sıcak ve kırmızı parıltılarını aldılar. Kısacası insanı düşürmeye, toplamaya ve kendisinden zevk almaya iten ıslak mevsim şimdi hava ve ışığımıza hakim bulunuyor. Bu sene sonbahar İstanbul'da biraz fazla sürdü. Avrupa kıtasına ait bir şehir için kış mevsiminin bu kadar gecikmesi hiç de hoş görülecek bir şey değil diyor. Şimdi baktığımız zaman birinin hayatını anlatmıyoruz. Bir edebi eseri iyi ve kötü yönleriyle ele almıyoruz. Yani eleştiri değil. Biriyle karşılıklı soru cevap olayımız yok. Anıya biraz benziyor gibi ama burada bir anı paylaşılmıyor. Adam kış, İstanbul kışı ile ilgili kendi düşüncelerini bizimle paylaştı. O halde cevabımız deneme olacaktır. Peki gelsin hocam 7. soru. Ne demiş? Hangisi deneme türünde eser vermemiştir? Şimdi Suud Kemal Yetkin zaten deneme türünün babası. Sabahattin Eyüpoğlu evet denemeleri vardır. Mehmet Kaplan'ın denemeleri vardır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir adlı bir denemesi vardır. Yakup Kadri çok iyi bir romancıdır hocam. Denemeye benzeyen yazıları elbette vardır ama kendisi bir romancıdır, öykücüdür, iyi de bir romancıdır. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelsin 8. sorumuz. Yazarın özgürce seçtiği bir konuda iddia ve ispatlama kaygısı gütmeden dedi. Bak makale kanıtın K'sı bu direkt gitti. Düşüncelerini konuşma havası içerisinde samimi bir üslupla, benli bir anlatımla dene mi ben demiştik değil mi? Böyle kodlamıştık. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Haydi 9. sorumuz.
Ne demiş hocam? Yukarıda sözü edilen eserin türü aşağıdakilerden hangisidir? Fransız yazar Montaigne bu türün ilk temsilcisidir diyorsa cevabımız elbette deneme olacak. Sanatçının Esasisi yani Denemeler adlı eseri de dünya edebiyatında bu türün ilk örneğidir. Kesinlikle doğru. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır. Haydi 10. sorumuz gelsin hocam. Evet, yukarıdaki paragraf için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hem bir yardımcı düşünce sorusu hem de deneme ile ilgili. Dün bahar bayramıydı. Yani bayramların en tabisi, yani en doğalı. Papatya, gelincik, bülbüller içinde hayattan bir günün acılarını unutmak için bütün şehir halkının şen bir kafile halinde döküldükleri yeşil yolları izleyerek Kağıthane Deresi'ne indim. Bu hüzünlü ve karanlık vadide baharı görmek hayaliyle tuzlu ve dolaşık yollar üzerinde saatlerce yürümüş ve ter ter dökmüş olanların bu senede kendi saflıklarına acı acı gülümsediklerinden şüphe duymuyorum demiş. Deneme türünde bir eserden alındığı zaten belli. Yazarın kişisel görüş ve duyguları var mı burada? Var. İçten ve samimi bir anlatım kesinlikle. Ele alınan düşünce ispatlarla desteklenmiştir. Hayır, bu bir makale değil. Yazar kişisel görüşlerini özgürce dile getirmiştir. Doğru. O halde cevabımız D seçeneği olacaktır. Gelsin bu testimizin son sorusu. 11'de 11 bekliyorum sizden. Zor bir test değildi. Bu parçada sözü edilen yazınsal tür aşağıdakilerden hangisidir? Türk Edebiyatı'nda bu türün örnekleri Cumhuriyet'ten sonra verilmeye başlanmıştır. Ahmet Haşim'in Bize Göre, Gurabane-i Laklakan adlı yapıtlarındaki kimi parçalar edebiyatımızdaki bu türün ilk örnekleri sayılabilir. Türün en başarılı isimleri Nurullah Ataç olarak bilinir. Bir de Suud Kemal Yetkin tabii. Sabahattin Eyüboğlu, Cemil Meriç gibi isimler de bu alanda ünlüdür. Evet, bahsettiğimiz tür deneme türüdür hocam. Peki. Gelsin ikinci testimiz. Haydi bakalım. Hangisi denemenin özelliklerinden biri değildir? Ben merkezli bir tür olduğu için kişisel hayatı konu alan metinler arasında değerlendirilir. Değerli dostlar, ben merkezlidir. Doğru. Fakat kişisel hayatı konu edinen metin değildir. Düşünceyi konu edinir ve bir gazete yazısıdır. Unutmayın, gazete çevresinde gelişen bir metindir. Deneme türünde yazar kendi kendisiyle konuşur gibidir. Doğru. Denemede yazar düşüncelerini belgelere dayandırmak zorunda değildir. Denemelerde içten bir anlatımla ciddiyet iç içedir. Tamam. Yazar konu seçiminde ve anlatım tarzında kesinlikle özgürdür. İstediği konuda kalem tecrübesi yani deneme yapabilir. Peki bu parçada uyuma, uyuma, uyan. Hadi bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta türünün edebiyatımızdaki en başarılı temsilcisi Nurullah Ataç'tır diyor. Hangi tür hocam bu? Deneme. Günlerin getirdiği okuruma mektuplar yazarın bu türde verdiği önemli eserlerdir. Evet, cevabımız E seçeneği. Peki gelsin üçüncü sorumuz. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Demek İyi bir şiir yazmak isteyen bir şair şiirin ne olmadığını iyice göz önünde tutmak zorundadır. Gel gelelim bir şairin dört dörtlük bir şiir yazması için bütün bunları bilmesi, bütün bunları kafasının içinde bir sıraya dizmesi, bütün bunları benimsemesi de yetmez. Bir şiirin yazılmazdan önce, çok önce şairin şiire hazırlanmış olması da gerekir diyerek yine kendi görüşlerini şiirle ilgili bizimle paylaştı. Yazar kişisel düşüncelerini öznel bir yaklaşımla bize aktardı mı? Evet. Kelime tekrarlarından faydalanıldı mı? Vallahi şair, şiir, şair, şiir sürekli evet var. Dil göndergesel işlevde kullanılmıştır. Yani bilgi verici bir işlevde kullanılmıştır. Deneme öğretici metin değil mi? Evet, öğretici metin. Öğretici metinlerde dil sanatsal işlevde mi, göndergesel işlevde mi kullanılır? Elbette göndergesel işlev. Kişisel hayatı konu alan bir metinden alınmamıştır hocam. Gazete çevresinde gelişen öğretici metindir bu. Yazarın içten bir anlatımı vardır kesinlikle. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Haydi dördüncü soru. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Benim gibi Bodrum'da bütün yaz yaşayanların çoğu bu gürültücü kalabalığa kızar ama açık söyleyeyim ben kızmıyorum. Önce turizmin gelişmesi hem kaçınılmaz hem sevindirici bir olay. Sonra Bodrum gibi güzel bir yeri ah o eski Bodrum nostaljisi içinde yaşayanlara bırakmazlar kardeşim, bırakmazlar diyor. Şimdi yazarın ben diliyle oluşturduğu bir yazı, yani deneme. Bir eleştiri yazısını alınmıştır. Hayır, bir denemeden alınmıştır. Yazarın kişisel duygularını özgürce anlattığı bir metindir. Doğru. Samimi bir anlatım vardır. Doğru. Günlük konuşma diliyle yazılmıştır. Kesinlikle doğru. O halde cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, gelsin hocam 5. sorumuz. Yukarıda sözü edilen tür aşağıdakilerden hangisidir? Batı edebiyatında Fransa'da Montaigne, İngiltere'de Bacon, bizim edebiyatımızda Ahmet Haşim bu türün ilk örneklerini vermiş, ilk temsilcisidir. Evet, deneme türünden bahsediyor. Cevabımız A seçeneği. Haydi 6. sorumuz hocam. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hayatı anlamadan geçip gidiyoruz. Olgunlaşmak kalbin daha hassas, kanın daha sıcak, zekanın daha işlek, ruhun daha huzurlu olması demek. İçlerinde böyle bir canlılık, böyle bir hayat coşkunluğu duyanlar dünyanın biricik hakimleridir. Bütün diğer hükümdarlıklar bu saltanatın maddileşmesi, fakirleşmesidir. Bir nevi tiyatro krallığı diyor. Şimdi öğretici bir metin mi? Evet, denemeden alındı belli. Dil ve anlatım bakımından deneme özelliği gösteriyor. Öznel anlatım var. Denemeler zaten ben merkezlidir. Örtük iletilerle okura mesaj verilmektedir. Hocam bu şiirde olur. Düz yazıda örtük ileti olmaz. Düz yazıda açık ileti vardır. Evet, cevabımız Denizli. Örnekleme yapılarak metne hareketlilik kazandırılmıştır. Evet, şurada olgunlaşmak kalbin daha hassas, kanın daha sıcak, zekanın daha işlek, Ruhun daha huzurlu olması demek diyerek onu örneklerle açıklamış oldu. Evet, cevabımız Denizli olacaktır. Evet, böylece ikinci testi de tamamladık. Dördüncü haftaya geçeceğiz hocam. Dördüncü haftada bizi ne bekliyor birinci video konu anlatımında? Dilin anlatım özellikleri TYT için de çok önemlidir. 9. sınıf için de çok önemlidir. Açıklık, yalınlık, sadelik, duruluk falan filan bunlara bakacağız. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorumlarınız, paylaşımlarınız, en azından yorumlara bir teşekkür ederim demek zor olmasa gerek. Şu beğeni tuşuna da basarsanız sizden güzeli yok. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.